Mesnevi Habbe kırk sekiz. Gençliğimin en yüksek bir intibahı şahikasına çıktığımı sanıyordum. Şimdi anlıyorum ki o intibah, intibah değilmiş. Gençlik ile uyku arasında bağlantı nasıl? on sekizinci yüzyıldan başlayarak Fransız devrimi ile sanayileşme, modernleşme sürecine giren Batı toplumu aydınlanma hareketleri ile dini dışlayıp yerine akıl merkezli bir yaşam biçimini ortaya koyup bunu da ilericilik ve uyanış olarak görmüşlerdir. İnsanlık seküler, dünyevileşme hareketi bir hayat tarzını gerçek aydınlanma, uyanış olarak görmeye başlıyor. Bunda ne kadar derinleşilirse o kadar aydınlanma, uyanma olarak görüyorlar. Din bu harekete göre karanlık ve geriye dönüştür. Dünyevileşme önünde bir engeldir. Bu fasit ve bozuk seküler hayat tarzını eleştiriyor Bediüzzaman. Onlara hitaben sizin aydınlanma ve uyanma olarak gördüğünüz şey aydınlanma ve uyanma değil, derin bir gaflet uykusu ve karanlık girdabında bir çırpınıştır. Dinsiz bir hayat asla aydınlanma ve uyanış olamaz. Deve kuşunun avcıyı görünce kafasını kuma sokması misali, siz de ölümün hakikatinden kafanızı sekülerizm kumuna sokuyorsunuz. Geçici olarak dünyanın süfliyatına dalıyorsunuz ve buna da aydınlanma, uyanış diyorsunuz. Yani insanın dünyaya en meyilli ve müptela olduğu dönem gençlik yıllarıdır, gençlik dönemidir.